Merhabalar. Bugün Polis Bey Bro oyunu oynuyoruz. Evet, trafik polisi. Niye oyun kasmaya başladı? Bak, her video çekişimde oyun bir kasmaya başlıyor böyle. Tamam, ben önce sıkıcı yerleri yaptım sizin için. İlk görev şeyi almaktı. Görev dosyasını almaktı. Görev dosyasını aldım. Belge kontrolü, ad ve soyad, bitiş tarihi, pasaport numarası, fotoğraf. Dosya deneyimi, tamam. Evet arkadaşlar. 17'den 15'e düşmüş abonemiz. Neden arkadaşlar? Hayır. Neden böyle yapıyorsunuz? Ha, ver ver. Acırsa görebil. Evet, sürücü belgesini ver. Sen kime ayak lan? Senin ağzını burnunu kırarım bak. Bir polis memuruna şey yapmak. Oleg Kozov. Tamam. İsmi Oleg Kozov. Tamam. Tamam. At at. Niye yanlış koydun lan? Ha. Tamam. Tamam. Ha, hepsini çarpı koyabiliyorum. Tamam. Pasaport numarası eşleşti. Pasaport numarası eşleşti. Ha, eşleşme hatası. Fotoğraf. Evet. Ha. Lan adam eşleşmiş ya. Daha tükenmemiş yani. Bitiş tarihini tik koyamıyor muyuz? Takvimleri karıştır. Aga ben nasıl tik koyacağım? Okay. <laughs> Adam. Takvimleri, ha, map var burada. Yok, map'le alakası yok. Ha, bunu biliyoruz. Tamam. Son geçerli.
Nüfus cüzdanının son geçerlilik tarihi geçmemiş. Oha. Şunu da şunu seçsem eşleşme hatası tabii ki de verir. İnceleme raporu tamam. Onaylandı ya. Her şey doğru. Hadi bakalım. Hop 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 dur. Pislik. Gel bakalım. Ver. Ver pasaport. Ver. Allah'ın cezası. İsmi Anio Kuli. Aa. No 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 no. Pasaport no. Tamam başla işte. Aa, son geçerlilik tarihi. Oo, baba. Heh, tamam. Tamam. Fotoğraf. Bir dakika fotoğrafına. Dostum. Hayır hayır. Yok. Yok yok. Olmadı. Olmadı. Geri dön. Lan sen kimsin de bana bu daha bitmedi lan. Yollah mı? De git yoldan. Ben lan motorunu çalacağım. Dur motorunu çalacağım. Neyse yürü git. Hadi sıradaki gelsin. Hadi. Hadi. Ver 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 ver. Hadi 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 hadi. Ver. Ben kimsenin tipine gözlüklü bir şeysin sen. Tamam. Tamam. Bu ne biçim isim? Bizim isimlerimiz ne güzel. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Hamdullah. Pasaport.
Niye bu kadar geç işliyor? Geçerlilik tarihi. Oo, eşleşme hatası. Çünkü 1982 diyor. Ha, doğru. Evet. İnceleme raporunda bunları neyse. Şimdi onaylandı mı onaylanmadı. Geri dön. Neden? Çünkü son kullanma tarihi olmamış. Son geçerlilik tarihi olmadı. Hop dur. Stop. Stop. Yürü, çekileceğim. Sen polis memuruna hakaret mi yaptın lan ha? He? Gel bakayım. Gel gel. Seni tutuklayacağım, gel. Hadi bakayım. Hadi naş naş. Gel bakalım. Sen beyefendi bir abiye benziyorsun. Niye 200 liram var lan? Al şunu bana ver, geri vermen gerekiyor. Aa, ciddi misin? Aa, Hilal Ünal. Bu Türk. Ama Hilal. Pasaport no. Uyuşmuyor. Ha, uyuşuyor. Lan ya pasaport. Son geçerlilik tarihi. Ne? Abicim. Ben seni onaylayacağım ya. Sen Türk diye. Hilal Ünal sonunda. Evet. Lan. Lan koş. Eksi 200 lira mı oldu ya? Allah kahretsin ya. Ne diyor? Tamam. Abi uyu ya. Geçerli kontrollere 15 lira kazanmışım. Oley. Uy. Uy uy uy. Evet, bu arada yılbaşınız kutlu olsun şimdiden. Wow wow wow. Yılbaşınız kutlu olsun. Ben feneri yakayım da göremiyorum ara sıra etrafımı. Son zamanlarda bu kadar kaçaklarını oğlum göz önündedik. Bakayım. Kaçakçı bir. Kaçakçı falan. Hadi hadi. Ha. Tabloya mı gideyim?
Tamam, hadi başlıyoruz. Bugünün mesaisi bir şey yok. Hadi kardeşim, geliyor bir tane. Gel gel. Yok yok. Oraya şuraya ay yıldız koyabilir miyiz? Lütfen. Lütfen, ben Hristiyan değilim lütfen. Lan. Lan. Hadi. Şuraya bir tane ay yıldız koy, tamam mı? Tamam mı? Valla kafanı koyarım kafana bak. Aa, videomuzun diye izlenmiyor. Evet, birazdan bitiririm. Şu iki aracı da bakayım, bitireceğim. Çünkü çok uzun oldu. Ver ver. Ver hadi. Hadi. Ha, araçtan in. Dur, belgeni ver. Gel. İn bakayım. Belgeni bende. Bagajında mı? Yok. El feneriyle böyle bak diyor. Dur bakayım. Ha, orada mı? Allah'ım ya. Ok yeni. Allah bıçaklarım sizi, bıçaklarım. MDS. Oo dostum. Oo. Senin dur dur sen. Kaçakla yakalandım söyler sakın saklamadığını kontrol edelim. Arslan Doğan Türkmüş bak bu da. Ama sen geçerlilik tarihi. Aha. Tamam. Kaçak mal bulundu. Seni bıçaklayayım mı şimdi? Firma defterini de bulacaksın diyor. Nerede firma defteri? Tutukla. Ha, hala adam olacaksın. Hadi naş naş. O.
Arslan Doğan. Belgen de bende kaldı be. Neyse seni bıçaklarım bir gün. Hadi kapan. Hadi. Biz mesaiye dönebiliriz. Ya bende kalsın bıçak. Looking insane. Koş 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 koş. Selamünaleyküm. Hadi. Lan hadi ya. Tamam. Lan. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben LV'yi tercih ederim. Hop. Öyle adam alacaksınız. Nasıl koyacağım? Ha. Al. Hepsini almam mı gerekiyor? Allah'ım ya. Valla. Hadi gel. Bugünün müşterisi de kimmiş acaba? Aç bakalım onu. <gasps> Ne oldu? Oyun başarısı. Oğlum nasıl öldüm lan? Allah'ım. Aa, günü baştan mı başlatıyoruz? Hadi hadi. Hadi hızlı hızlı hızlı. Tamam tamam tamam. Önce masaya gideceğiz. Bıçağı alacağım. Ben bıçağı alayım. Buralarda ne var? Bana oradan bir tane meyve suyu doldurur musun? La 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 la. Tamam tamam tamam. O kaçakçı tamam. Tamam. Görevleri tamamlamamız lazım. Hadi hadi hadi. Günlük arabası gelsin. Hadi. Hadi. Ya sen de ne oturuyorsun orada? Kalk bir işe yara en azından. Hadi. Hadi noş noş. Novik. Seni gidi Novik. Hadi. Gel. Gel.
Allah'ın cezası. 2 saat sonra geldi. Ver ver ver. Tamam. Ben bu adamı tanıyorum. Arslan Doğan. Tamam, bu adamı tutukluyorduk. Tamam. İsim eşleşiyor. Bu eşleşiyor. Geçerlilik tarihi eşleşmiyor. Tamam tamam. Sen bir aracı insene. Ben şurayı bir kontrol edeyim. Ha, yılan. Yılan var. Yılan sembolü var burada. Niye yılan sembolü var? Tamam. Hadi hadi koş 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 koş. Ver bakayım. Oo, sigara. Oha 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 oha. Tamam. Şimdi seni bıçaklayayım mı? Bir şeyler saklayıp saklamadığını kontrol edelim. Kaputu açacağız şimdi. Kaputu açacağız. Kaputu açacağız, değil mi? Kaputu açacağız. Bagajda yok. Kaputu aç. Aha. Bu ne? Konkin. Valla bıçaklarım seni bak. Hadi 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 naş naş. Tutuklayacağım seni. Arslan Doğan. Sen Türksün ama Türk dediğin aslan gibi olur. Hı. Hadi. Suçluyu tutukladık. Aç kapıyı. Buraya bak. Tamam. Hadi polis kada. Hadi. Bu adamda silah var bak. Ben gelir gelmez sıktı bana. You love me. You know more than friends. Hadi hadi. Hadi şimdi. Aa, çok kasıyor. Niye kasıyor? Videodayım diye mi kasıyor acaba? Hadi son. Son kişiye bakıyoruz. Gelsin. Şey. Bak bu adam gelir gelmez sıkmıştı. Ver bakayım. Korkuyorum ben senden.
Öf, ismin eşleşiyor. Pasaporttan eşleşiyor. Eşleşmiyor pardon. Tamam, eşleşme hatası. Tamam. Sen bir arabadan iner misin? İn arabadan. Hı hı. Hı hı. Hem bagajına bakacağız. Kaçak mal gözükmüyor. Ben bu adamdan şüpheliyim ama neyse, hadi yine de inceleme bitti. Onaylanmadı. Aa. Hadi. Aa, büyük bir hata yapıyorum. O kadar ismin eşleşmiyor, tarihin eşleşmiyor. Hadi bakalım naş naş. Naş naş. Aa, naş naş, bagajını açarım bak valla. Bagajını açarım. Bagajını açtım. Hadi bagajını açık git hadi. Yolun açık olsun. <laughs> Gel. Heh. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Evet. Neden ben böyle çıkış yapıyorum? Bay bay.